Evet arkadaşlar, bugün yine Orta Kafa Gol'e hoş geldiniz. Bugün çarkla ilgili bir videomuz var. Biliyorsunuz bu 3. serisi. Şimdi çevireceğiz. Selden çevirecek ve hangi takım çıkarsa onunla ilgili transfer, transfer, yorum, morum, bombalama hepsi var bizde biliyorsunuz. Şimdi Selo çeviriyor sihirli parmaklarıyla.
Şuradan böyle sağlam bir çevireyim de.
İstanbulspor geliyordu lan Batuhan.
Aha Antalyaspor geldi.
Antalyaspor.
Ah, Antalyaspor. Şimdi Antalyaspor, evet, tatil bölgemiz.
Sevdiğimiz bir kulüp. <laughs> Tatil bölgemiz.
Antalyaspor'un geleceğini hiç düşünmüyorduk arkadaşlar.
Antalyaspor ligin ortasında Nuri Şahin'e veda etti.
Takılıyor. Evet, Nuri Şahin Hoca'yla iki döneme ayırabiliriz Antalya'yı. Nuri Şahin ve Sergen Yalçın dönemi olarak.
Yani Sergen Hoca geldiğinden sonra iyi değiller.
Osmanlı'nın çöküş dönemi ve yükseliş dönemi olarak.
Kötü gidiyorlar aslında.
Sergen Hoca'yla mı?
Evet.
Harbi mi? Sanki toparlanıyorlar gibiydi.
Mutlu muyuz dersen değiliz. Yani mutsuz da değiliz. Tam olarak şu anda ne olduğunu bilmiyoruz.
Sergen Hoca ne zaman geldi bunlara ilk?
Oğlum Beşiktaş'ı yenmişler işte.
Bunlar bir Beşiktaş'ı yenmişler işte.
Harbiden Beşiktaş'ı yenmişler. Antep'i yenmişler.
Beşiktaş'ı da yenmeyen yok bu arada. <laughs>
Arkadaşlar yorum fenaydı.
Beşiktaş Anadolu Kulübü gibi oldu. Gelen koyuyor, giden koyuyor Beşiktaş'a.
Ah Beşiktaş'a.
Şimdi Antalyaspor Sergen Yalçın geldi. Nuri Şahin biliyorsunuz Dortmund'a gittikten sonra ve yani form grafiği şöyle, son haftalardaki kötü puan kayıplarını da ligin başında Nuri Şahin'in aldıkları o bir iyi bir dönemleri vardı.
Evet.
Onunla tolere etmiş durumdalar.
Evet.
Bitiki yok. Bitiki bunlarda değildi. Neydi? Buksa mıydı bunlardaki?
Buksa vardı. Adem Buksa mıydı?
Aynen. Adam Buksa forma girdi.
Adam Buksa mıydı? Adam mısın lan sen?
Öyle söyleyeyim.
Kaç golü var?
13 tane golü var.
İyi gol. Çok iyi.
13 golü var. 2 tane asisti var. Yani bir forvet için Türkiye Ligi'nde ne beklersin?
2 asist. Bunu beklerim işte.
Ortalama 10-15 gol atsa yeter herhalde Anadolu Kulübü olarak düşünürsen.
Tabii lan, daha ne olsun.
Daha ne olsun?
Bu işte Kasımpaşa iyi ama biliyorsun her sene bir siyahi arkadaşı çıkartıp 3 büyüklere kilitliyorlar.
Tabii. 3 büyük değil.
2 büyük mü?
2 büyük.
Aynen, onlar 2 büyüğü seviyor.
Yani baktığımız zaman tabii Antalyaspor'un bir de Yehezkel diye bir İsrailli oyuncusu vardı.
Ne oldu ona? Bir gitti geldi, bir şeyler oldu.
Valla kadro dışı kaldıktan sonra ne yaptılar bilmiyorum. Sözleşmesi feshedilmemiş ki hala burada Antalyaspor kadrosunda gözüküyor.
Buradan o zaman Filistinli kardeşlerimize selam olsun.
İsrail kahrolsun.
Evet.
Gerçi bunu diyen artık dövüyorlar ama.
Aynen, şimdi joplanmayalım durup dururken.
Aynen bize yok.
Kapı çalıyor Vatan, polis mi yoksa?
Baktığımız zaman Antalyaspor'un kadrosu Kalede Helton Leite, Veysel Sarı, Bünyamin, Güray.
Veysel Antalya için zaten artık şey bir topçu.
Tabii tabii. Ömer Toprak, Naldo yani
O Ömer Toprak. Ömer Toprak kime benzerdi?
Doğukan. Buradan Doğukan kardeşime selamlar olsun.
Evet. Buradan Doğukan'a selamlar olsun.
Doğukan. Ama Doğukan değişti.
Ömer Toprak.
Doğukan saçları uzattıktan sonra artık benzemiyor.
Evet. Doğukan saçları uzattıktan sonra Behzat Ç'ye benziyor ama.
<laughs> Behzat Amir nereye kazanmıştı?
Etimesgut.
Etimesgut.
Etimesgut'ta işte o Ankara havası bile oynuyor. Bir video var.
He.
Arkadan gördüğüm videoyu durdurdum. Bu kim dedim?
Doğukan mı?
Doğukan. Birebir Doğukan.
Yoksa Behzat amirim şey mi oynatıyor? Dublör mü?
Olabilir. Doğukan da birebir olabilir.
Dublör olabilir.
Evet olabilir.
Buradan Doğukan yorumu yazsın. Dublör mü değil mi? Bunu merak ediyoruz.
Birebir çok benziyordu ya. Arkadan bayağı benziyordu.
Benziyor evet. Neyse biz Antalya'ya geri dönelim.
Evet, Antalya'ya gelecek olursak ya kadrosu fena değil. Baktığımız zaman aslında ligde 8. sıradalar ve Avrupa kupaları arasında sadece 5 puan fark var. Bu
Kaçıncılık için? Dördüncülük için mi?
4. için. Beşiktaş'ı yakalamak için.
Beşiktaş'ı evet yendi de iki avaraj kaldı.
Yani Başakşehir 43, Çaykur Rize 45, Kasımpaşa 46, Beşiktaş 47 puanda. Hepsi birer galibiyet arada zaten var. Antalya bir arkadan geliyor.
Kasımpaşa, Rize evet Başakşehir, Antalya. Yani belli olmayacak şeyler.
Bu arada Kasımpaşa ile Rize iyiymiş ya. Ben bu kadar beklemiyordum.
Biz Kasımpaşa'da video çektikten sonra Kasımpaşa'yı yükselttik.
Evet.
Evet buradan Cüneyt abiye de selamlar.
Antalya 8.
Rize bizim için olmadı ama Başakşehir'e de biz bir şey yapmadık.
Başakşehir bence olması gereken yerden çok kötü bir yer diyeceğim de kadro yapılanmaları çok kötü ya.
Evet.
Sürekli bir transfer yapıyorlar, anlamış değilim.
Para var herhalde.
Şimdi takımın en golcü oyuncusu Adam Buksa. 13 gol.
Adam kendisi.
İkinci en golcü oyuncusu İsrailli Piç.
Nerede?
Ceskel.
Az önce bana küfretme diyordun. Ha küfrediyor işte.
Küfür yok beyler, küfür yok.
6 golü varmış. Sonra Aslan Balonga 5 gol, Larsson 5 gol, Van der Streek 4 gol diye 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 gidiyor.
Bu Hasan Balonga'yı ben şeyde bilememiştim. O Hasan Balonga değil mi?
Evet, o Aslan Balonga.
Evet. Fotoğrafını tanıyıp kendisinin ismini bilemediğimiz.
Takımın en golcü oyuncusu Safuri.
Oyun golcü mü asistçi mi?
Asistçi.
Safuri mi?
Ha.
Safuri kim lan?
Safuri. Ramzi Safuri. 6 asisti var.
Nereliymiş? Faslı mı?
Bilmem, dur bakayım.
Bak şimdi izleyeyim. Faslı olduğunu nasıl biliyorum.
Profil.
Bence İranlıdır o.
Bu da İsrail. <laughs> Antalya İsrail'e çıkartma yapmış.
Fas'tan özür diliyorum arkadaşlar. O oynuyor mu?
6 asisti var, oynuyor hala. Ya ZSK bir açıklama falan mı? Bir şey paylaştı.
O bir şey dövme mövme mi göstermişti? Hareket mi yapmıştı?
Aynen bir şeyler yapmıştı.
O bir ipnelik yapmıştı orada.
Sonra takımın en çok asist oyuncusu Bünyamin Balcı ve Güray Vural devam ediyor. Ama hani takımda şey bir sıkıntısı var. Yani mesela Adam Buksa 13 gol, yanında bir golcü daha yok.
Evet, golcü yok. O sakat olsa mesela Antalyaspor'un bayağı aynı.
Alt tarafı patates.
Antalyaspor da yani baktığın zaman kanka şey. Yani bu ligin orta takımı yani.
CSK ile Safuri aynı takımdan almışlar bu arada bu senenin başında. Hapoel Beersheva'dan almışlar. İsrail takımından.
Yoksa bir kara para aklamam var arkadaşlar.
Olympiakos'tan Bitigi'yi almışlar.
Bitiki. Evet.
Bitigi.
Bitik yani.
Lan bu ne ya bu?
Yine kötü espriler yapıyoruz burada kendi aramızda.
Adam Buksa Lens'ten gelmiş. Yani bilmiyorum.
Ya adam Buksa Fenerbahçe'ye falan Beşiktaş'a attı mı bilmiyorum da Fenerbahçe'ye atmıştı. 2 gol mü atmıştı? 9 ay sonra 6 ay sonra bir şeyler vardı.
Adam Buksa şimdi Beşiktaş'a attı. Ya bu Beşiktaş maçı zaten çok ironik bir maçtı. Hatırlar mısın bilmiyorum.
Evet.
90+11'de <laughs> penaltıyı attı ama olmadı.
Bir penaltı olup çift ayağa değmiş.
Saymadılar. Çift ayağı.
Çift ayak.
İki ayağına birden değdiği için diyelim biz ona.
Atma lan bu.
Orada mesela adam Buksa atmış golünü. Büyük maçlarda atıyor ya. Galatasaray'la yenilmişler.
Galatasaray maçında da biraz şey olmuştu evet.
Galatasaray'da 12 dakikada attığı penaltı hakem buradan saygılarımı o anki ruh halimi bilemediğim için penaltı verdim diyen bir hakemin verdiği penaltıyla evet 2-1 aynen.
Ha bu sonradan görüntülere çıkmıştı değil mi? Sızdırılan maç. Evet. Ama o maç da yine karışıktı ya. Yani saçma sapan bir maçtı evet. Neyse çok girmeyelim oralara. Sonra kızıyorlar bize.
Valla bilmiyorum. Sergen Yalçın geldiğinden beri Antalyaspor çok da iç açıcı gitmiyor. Son 5 maç 4 mağlubiyet 1 beraberlik.
Yok lan.
Evet.
Başakşehir yenmiştir işte oğlum. Başakşehir yenmiş pardon. <laughs>
Başakşehir yendi. Beşiktaş'ı yenmişler. Ankara
Evet. Galatasaray yenilmişler. Bir Antep'i yenmişler. Başakşehir'e yenilmişler. Beşiktaş'ı yenmişler. Berabere kalmışlar. 5 maçta çok da kötü değilmiş lan.
burada niye öyle göstermiyor?
2 gol. 2 gol diyorum 2. <laughs> Arkadaşlar neyse bizi dinlemeyin siz.
Aa, ne diyor bu ya?
2 maç kazanmışlar. 2 yenilmişler. Bir berabere kalmışlar. Fena değil ya.
Ya şöyle Antalya Avrupa'yı zorluyor ama Avrupa'ya gitsin istemem.
Ben de istemem.
Avrupa'ya gittiği zaman Türkiye futbol takımlarından
Bizi güzel temsil edebilecek takımlar lazım.
ya bizi şu anda orada Trabzon'u güzel temsil edemez. Beşiktaş'ı güzel temsil edemez. Ben sana şunu söyleyeyim mi? Çaykur Rize hepsinden daha iyi temsil eder.
Çaykur Rize mi diyorsun?
Evet. Ben İlhan Hoca'yı seviyorum. Yani İlhan Palut'u seviyorum.
İlhan Palut Konya ile Avrupa Kupası'na gitmiş miydi?
İlhan Palut Konya'yı Avrupa'ya zorlamış. Bir şeyler yaptı. Konya'dan ne hikmetse kovuldu.
Bir şeyler oldu evet.
Bak adam Rize'ye geldi. Rize'yi geçen sene yanlış hatırlamıyorsam Rize küme düşmemeye oynuyordu. Şimdi 6. sıraya Avrupa'ya oynuyor.
Geçen sene mi? Bakalım.
Tabii 2022-23'te
Geçen sene 2022-23 dönemi miydi? Yani Rize nerede lan Rize?
Rize geçen sene çıkmış bak lige.
<laughs> Küme düşme oynamıyormuş kanka.
Geçen sene çıkmış, sen düşün.
Evet geçen sene Rize çıktı.
Gelir gelmez adamları Avrupa Kupası'na sokmak için oynuyor. İlhan Palut'u ben seviyorum.
İlhan Hoca evet seviyorum ben de.
Bakalım ne olacak. Onlar hakkında hayırlısı diyorum ve
Yani Antalyaspor nasıl gidecek bilmiyoruz kanka da Antalyaspor'da şöyle bir şey var. Yani hiç olmazsa kapalı bir futbol oynamıyorlar. Yani Antalya deplasmanına gittiğin zaman onlar senin üstüne oynuyorlar.
düzgün futbol oynuyorlar.
Düzgün futbol oynuyorlar. Yani pisliğe yatmıyorlar. Şimdi mesela bir deplasmana gitsen, soğuk bir deplasman mesela. Ülkenin soğuk bir deplasmanına gitsen. Yani o deplasmanın çok kötü geçeceğini az çok düşünebiliyorsun ama. Antalya'da öyle değil. Antalya geliyor burada sen de başa baş oynuyor, açık futbol oynuyor, atağı seviyor, hücumu seviyor.
Yani bir sallıyorum Antep değil yani.
Benlik değil.
Bir Pendik değil. Evet. Yani bir kapanma, yere yatayım da vakit oyalayayım da yok. Adamlar çıkıyor. Yani yenilirsek yenelim, yenilirsek de adımızla yenilelim diyorlar.
Ya bu hocalarla da alakalı olduğunu düşünüyorum ben bunun ya.
Ama Antalya senelerdir böyle kanka. Havasından mı acaba?
Senelerdir Nuri Şahin, 2 senedir Nuri var.
Evet.
Şimdi Sergen var. Sergen de Nuri de geri yatayım oynayayım demez yani.
Sergen de açık futbolu seviyor. Evet.
Veya yani şimdi diğer takımların hocalarına bakıyorsun.
Sergen Yalçın futbolu evet açık sever.
Kalite yok bir kere. İbrahim Üzülmez.
Hı, İbrahim Hoca'yı salladım.
Lan deli bu.
İbrahim. <laughs> Bizim mahallemizin delisi ha.
O deliyse ben daha deliyim. <laughs> Ya anladın mı?
<laughs>
Karakter kalite farkı ya.
Yani kesinlikle katılıyorum.
Başka bir şey değil ya.
Yoksa bak Antep şimdi kim var? Sumudica mı vardı? Sumudica mıydı?
Subliga vardı gitti.
Neydi? Gitti mi?
Kovdular.
Şimdi kim var?
Bilmiyorum ki kim gelmiş.
Kovdular mı lan Sumudica'yı?
Kovdular kovdular.
Sergen'in uykusu var arkadaşlar bu arada.
Kardeşim çalışıyoruz ya. Yani sırf size içerik üretebilmek için 7 yıl çalışıyoruz, biz ne yapalım ya.
Batuhan da çalışıyor. Lan bunların teknik direktörü nerede?
Tamam al işte ben sana söyleyeyim. Selçuk İnan, Selçuk İnan geldi doğru. Hatta geldikleri ilk hafta onlar da Beşiktaş'ı yendi.
Harbi mi?
<laughs> Evet.
O Selçuk Hoca'ya selamlar buradan. Beşiktaş'ı o da yenmiş.
Geldiği gibi ilk başta Beşiktaş'ı yendi ama sonra 3'er gol yedi yenildi. Yani Rize'ye yenildi, Alanya'ya yenildi. Yani Selçuk Hoca da
Bence Antalyaspor bir dahaki sene böyle ileri kadroda adamı tutup neydi lan adamın devamı?
adam Buksa.
Adam Buksa'yı tutup yanına böyle birkaç kişi orta sahayı böyle biraz kalabalıklaştırdı mı falan. Doğukan Moğukan hani Rusya'ya falan gitti oradan hani.
Doğukan şu an şeyde ya. Doğukan Sinik Türkiye'de şu anda.
Geldi Türkiye'de geri bunlara Antalya'ya mı geldi?
Hayır.
Kime geldi?
Şu an birinci ligde bir takımda ama
Kimde diyorsun?
kimde?
Antalya'da mı? Bence Antalya'da. Sanki geçen gün Antalya maçında yok muydu?
Antalya'da mı? Hatay'da.
Hatay'da mı? Ha.
Hatay'a geldi Houston. Antalya'dan Houston, Houston, Antalya, Antalya'dan Houston, Houston en son Hatay'a gelerek müthiş bir kariyer yolculuğu.
Arkadaş bir İngiltere, bir Akdeniz yapıyor yalnız.
Kendini bitirdi ya. Ya Acun bunu aldı oynatmadı. Piç etti adam ya.
Yani kanka demek ki yeterli bir şey yokmuş.
Türkiye Ligi'nde 8 asist yani 3 gol 5 asist yok.
Türkiye Ligi'nde fena değildi yani. Bu sene mi? Önceki seneler.
Husti'ye gitmeden önce Husti'de oynayamamış. Dönmüş Antalya'da bir daha oynayamamış.
Yani kötü değildi evet.
Husti'de geri dönmüş yine oynayamamış. Şimdi Hatay'la 6 maçta işte 2 defa ilk 11 oynamış. 1 gol 2 asist.
İyi.
Yani iyi.
Ya da Okan Türkiye Ligi'nde oynar yani.
Anadolu kulüpleri için oynar.
Antalya'ya geri de dönebilir belli olmaz. Hatay bunu kiraladı mı sadece?
Antalya'ya çok geri döneceğini şöyle sanmıyorum. Antalya bir aslında bir kemik oluşturdu.
Evet.
Ya dediğim gibi adam bu yerlerinde tutarlar ise Defans hattı mesela aylardır yıllardır aynı.
Ömer Toprak falan.
Ömer Toprak oynamıyordu.
Oynamıyor mu?
Naldo'yla Veysel Sarı oynuyordu ama Naldo'nun da çok yakın zamanda trafik kazası çocuğu vefat etti diye biliyorum.
Aa, Naldo var. Ne oldu? Aa, Allah rahmet eylesin diyelim.
O zaman nasıl o da bir toparlanamadı. Sonradan giriyor. Şimdi Bahadır'la Veysel oynuyor. Erdoğan Yeşilyurt var sağ beklerinde. Sivasspor'da yıllardır oynuyor.
Ha, bildiğimiz adamlar zaten. Evet.
Güray Vural var.
Yani ligin tanıyan adamlar.
Ligin yani kötü anlamda söylemiyorum. Ligin kaşarları bunlar.
Evet, eskilerinden diyelim.
Şimdi Van de Streek, Larsson, Saric, Safuri ve Buksa gibi beşli kurmuşlar ön tarafa.
Evet.
Bitigi var. Bitigi Rize'den hatırlıyorum ben. Rize'de gayet iyi şeyler yapıyordu. İşte Milosevic var. Bu Milosevic de
Adam Muskan'ın yanına şöyle 3-4 tane sağlam topçu getirdi mi Antalya seneye güzel kadrosu var. Burayı bozmayıp yanına koydu mu? Şimdi Hasan Bulanga'yı falan mesela oynatıyor ya tutuyor mu tutmuyor mu bilmiyoruz ama yanına şöyle birkaç tane düşünsene 4-3-3 oynadıklarını. Adam Muska ortada sağ solda hızlı iki tane pır pır. Olur bir şeyler.
şey vardı onlarda ya, ben çok seviyordum. Freddy.
Aa, Freddy evet.
Şimdi Eyüp de galiba yanlış bilmiyorsam.
Eyüp'e mi düştü adam? Vay be, adam nereden nereye gitti?
Düştü değil oğlum. Eyüp'te para var.
Yani evet o da var.
Arda orada. Kandırıyor bir şekilde. Freddy oraya gitti yanlış bilmiyorsam.
Evet. Oynuyor mu?
Oynuyor. Seviyordum ben o çocuğu.
Evet iyi topçu aslında çok şey değil.
Bilmiyorum. Yani Antalya'nın yani Antalya ligi renk katmaya devam eder ama ne tepeye çıkar ne dibe düşer.
Antalya evet. Anca o kadar kadar. Bir Başakşehir olmaz yani Antalya'da.
Başakşehir olma şansı yok abi.
Yok.
Başakşehir'de devre tarafından fonlanıyor abi adamlar.
Yurt içinden mi yurt dışından mı?
Yurt içinden de yurt dışından da adamlar yani bu kadar kara para aklandığı en büyük kulüplerden biridir Başakşehir.
Fon var diyorsun yani. Evet Başakşehir'e de boku attık arkadaşlar.
Buradan Başakşehir'e selamlarız.
Bakalım. Başakşehir çok uzak değil.
<laughs>
Ters kelepçe olursak yakınız Başakşehir'e. Evet.
İşin evet videoyu da burada Antalya ben seviyorum.
Antalyaspor'u seviyoruz ya. Ben seviyorum.
Yani oynadığı futboldan dolayı aynen seviyorum.
Bu ligde olması gereken bir takım yani.
Dediğim gibi onlar hep orada kalır yani.
Orta kafa gol. Evet. Çok fazla değişmez.
Değişmez onlar.
Arkadaşlar beğeni, yorum, takip.
Abone olmayı unutmayın.
Evet. Bunları yaparsanız sevinirim. Kanalımız izlenme sayısı gittikçe artıyor. Takipçiyi de yükselttik mi çok güzel işler devam edecek.
Bu daha başlangıç.
Evet. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.